Şeyhim himmet, evladım hizmet. Ne kadar hizmet, o kadar himmet. Efendimiz Aleyhisselam da hep hizmet etmiş, hep çalışmış ve insanlara yatırım yapmış. İnşallah biz de bugün burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en önemli sünnetlerinden birisi sohbeti gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Allah'a binlerce hamdolsun. Efendimiz olsaydı ne yapardı? İşte bunu yapardı. Sahabe-i kiram olsaydı ne yapardı? Bunu yapardı. Allah'a binlerce şükürler olsun. Allah'ım bizleri bu yoldan asla tembelliğe, gaflete düşürmesin inşallah. Şimdi gözlerimiz bir açılsa, şimdi buradaki mana alemini görsek inanın arşın üstündesiniz. Allah'ın yarattığı arşı alanın üzerindesiniz şu an. Bu iş böyle. Allah-u Teala Hazretleri Celle Celaluhu bu işe çok ehemmiyet verdi. Böylesi yerlere melekler buradan şimdi yedi kat göğe, arşa kadar nur çıkıyor. Melekler bu nuru görünce geliyorlar. Burada sohbeti dinliyorlar. Aynı bizim dağıldığımız gibi dağılıyorlar. Allah-u Teala soruyor, neredeydiniz? Ya Rabbi yeryüzünde böyle böyle kulların vardı. Böyle bir yer gördük. Biz oraya gittik. Tamam. Ne istiyorlardı? Ne yapıyorlardı? Ya Rabbi senin dinini anlatıyorlardı, dinliyorlardı. Onlar beni görmüş müydü? Görmemişler ya Rabbi. Görseydiler ne yaparlardı? Görseydiler daha fazla ibadet ederlerdi. Daha fazla şükrederlerdi. Ne istiyorlardı? Senin rızanı, affedilmeyi istiyorlardı ya Rabbi. Siz de şahit olun dedi Mevla Teala Hazretleri. Biz de onları affettik. Şimdi biz buradan gideceğimiz zaman kırk kırk beş dakika sonra inşallah Allah nasip ederse o kapıdan annemizden doğduğumuz gün gibi çıkıp gideceğiz. Ve izâ merartu riyadul cenneti ya Bilal, cennet bahçelerinden geçtiğin zaman ya Bilal farta'u, orada otur. Ey Bilal otur dedi Peygamber Efendimiz. Cennet bahçesinden geçtiğin zaman orada otur. Cennet bahçeleri neresi ya Resulallah? İlim meclisleridir. Sohbet halkalarıdır dedi. Orada otur. Kim dedi bunu? Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki burası nere? Cennet bahçesi. Yalanı var mı? Yok. Elhamdülillah. Cennet bahçesinden oturuyoruz inşallah. Beni gördüler mi? Görmediler. Ne istiyorlar? Rızanı. Elhamdülillah. Allah rızası için buraya geldik. Rabbim kabul etsin.